Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Abimizin yanına geldik. Nasılsın abi?
Sağ olasın kardeşim, eyvallah.
Bir isim soy isim alayım abi. Millet seni bir tanısın.
Ben Doğan kardeş.
Doğan baba.
Mahallede de beni Kara Doğan diye tanırlar. Meraklıyık.
Ama güzel bir merak. <laughs>
İnsanlardan daha çok sevik bunu.
Ya şu şekilde öyle bir yeri var ki arkadaşlar. Şöyle bir göstereceğim. Şöyle bir şey yok ya. <laughs> Şimdi buraya abimiz geldi. Bizden hem yem geldi yem aldı. Hem bize sağ olsun yanımıza gelip gidiyor. Hem de dedik bir kuşlarına bakalım. Çıkmışken de şu güllülerine bakalım. Burası ne abi senin? Oo.
Bura benim.
Doktor dikişi mi attın? Ne attın bunlara?
He.
<laughs> Mor döşü güllüler. Bir yoruma maşallah yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Aman düştü. Şunun gülü daha iyiymiş ha.
Hı?
Bunun gülü daha iyiymiş ama. Kaç çiftli var abi burada?
Bura anaları.
Bu analar mı Doğan abi?
He. Bu anaları hamala kaydırmışık.
Diğer hangisi?
Aa, bu da.
Oo, çiftliler de güzelmiş ama mor müzevverli mor. Bu da ayrı. Burada ne var abi?
İşte bunlar da bizim yavrularımız. Aynı döşü güllü.
Ne bunlar ne?
Bunlar da mor alacak.
Mor alacağım.
He.
Güllü fabrikasına döndün o zaman.
He, iş artı iş güllü.
Vallahi en güzelini yapmışsın. Uçumla kim bakıyor abi? Uçuma kim bakıyor?
Uçuma da Uğur Baba.
Olur mu bakıyor?
He, elimi öpsün benim oğlan.
Oo, direkt şeyini de yapmış şuraya.
He.
Reklamını da yapmış adam. <laughs>
Abi da mavi döşü güllümüz.
Mavişler piyasada çok azaldı abi ya.
He.
Şimdi güllüsü de sende.
He.
Bunlar ne ya? Kaç çiftli var abi burada?
Vallahi burada çoğunluğu hammal burada ya. He, esas havada sıcak oldu diye biz şey yaptık.
Çoğunluğu hem ayırmaya mı başladı?
Kuşlarımızı ayırdık he yukarıda esas.
Ama sen bura çok serin ha.
He, güzel.
Yani sen buradan kesintisiz alsan güzel vitaminli bahtında var, kesintisiz alırsın yani. %100 alırsın yani.
Aynen, çok şükür. Ha,
Onlar ne ya abi?
bunlar da döşü güllü posta yavrusu.
Sandıklar da hoş olmuş. Ha, bu arada yakışmış yuvaya şeyler olmuş yani.
He, aynen. Esas gel o güllülerin büyük abileri burada.
Dur onları göstereceğim. Bir burayı net göstereyim abi.
He, göster.
Burası ne diye geçiyor abi bu semt?
Burası Beydilli kardeş.
Beydilli.
He.
Ama abi var ya yerin kol edesin ha sen şu an. Daha buranın üstü de var arkadaşlar. Daha şimdi dama çıkacağız. Orayı da göstereceğim sizlere. Dedik hem yem getirmişken hem de şu damın güzelliğini bir gösterelim. Şuraları bir gösterelim. Gök bir abi. Fena duruyor.
Hı?
<laughs> Ne yapıyorsun abi bunları üretip satıyor mu? Uçurma mı çekiyorsun?
Vallahi kardeşim bunları sattık ya. Yoksa meraklıyık he, uçursak daha güzel.
Satıyorsunuz genelde.
Ama satayım yani.
Yani bir yandan hem ticaretini yapıyorsun hem de şey yapıyorsun yani.
He yani 3-5 tane de bir damımıza koyuk yani uçurmak için.
Yani olması da lazım yani.
He.
Yoksa var ya olmaz yani.
Bak bunlar ne olacak kuyruğu beyaz yavruları. Bunların hep kardeşleri yukarıda uçuyor.
He sen ayırdığından dolayı şey yaptın.
Çakmaklı olacak, olacak. He ayırdım ben. Artı sıcak.
O yüzden şutlu azalmış yani burada.
He azalttım. Buradakilerin hepsi hammal.
Ama şu şekilde yukarı profilden çıkma değil mi abi?
He bu taraf beton, işte ön tarafını aynı senin sistem.
Üstüne yaptın sen. Benim sistemin aynısı, betonun üstüne şey yaptın.
He senin sistem. Aynen.
Güzel olmuş. Ama harbiden bu altı şey olduğundan dolayı var ya çok serin yani, güzel burası.
Aynen.
Yani durmazsan şey.
Daha bak o delikleri tam açmış olsak hem daha güzel.
Evet. Peki şunu söyleyeyim Aydın abi. Kışın nasıl ediyorsun sen burayı?
Kışın kardeşim şey yapayım, şeffaf. Naylon var ya şeffaf bak.
He evet.
Bundan çekeyim.
Böyle havalarda mı açıyorsun?
He. He üstü yarım bırakayım havalandırmaya.
Havası tozunu falan alsın diye.
E zaten oturup soba falan nem fazla olmuş.
Arkadaşlar sobası da burada.
He.
Kışın ne yapıyorsun abi sen burada?
Kışın mı?
Soğuk havada. <laughs>
Kışın keyifleneyim kardeş ya. Ne yapayım?
Soba yakıyorsun, keyfine burada bakıyorsun mu?
He.
Bir kışın burayı ziyaret edelim ya. Şurada bir çayımızı içelim.
Gel gel
Sobanın üstünde yapalım ama.
başım üstüne.
<laughs> Sobanın üstünde var ya çay mükemmel olur burada.
Başım üstüne kardeşim. Başım üstüne.
Gelelim buraya yani. Göyler abi ne göyler bu göyler peki?
Bu gövlerin hepsi hammal kardeş.
Şu an bakıcı olarak kullanıyorum bunu.
Yani geçerli kuşlar fakat biz yavruya baktırıyoruz hepsine.
Bakıcılığa attın hepsini.
He. Bak bunu ben başkası görse inanmaz.
Şimdi
Bak ben normalde şunlar hammalım.
evet.
Hammalın yavrusu döşü güllü gökişbirler. Bak tabi yukarıda da kardeşleri var.
Ciddi olamazsın. Bence abi bunu damızlığa mı ayırsan?
Kısmet. Neyi?
Gök biri.
Yok. Yukarıda güzelleri var ya.
Var mı?
Tabii.
O zaman bir yukarıya çıkalım. Burayı çok beğendim ben ya.
Evet.
Vallahi şu şekilde.
Daha yaz olduğu için Mustafa yazın temizlik yapmıyoruz. Çünkü biz temizliği yaptığımız an öldürürüz kuşu.
Niye? Allah.
He, onun için yazın temizlik yok. Ne zaman çütlü işimiz biter, temizlik o zaman başlar kardeş.
He.
Yani meraklı arkadaşlar da
Şimdi sen burada bu son az yavrular çıktı. Toparladın.
tabii temizlerim.
Burayı iyice boşaltıyorsun, kuşmuş kalmıyor.
Yok temizlerim, yıkarım, ondan sonra ilaçlarım.
O zaman temizliyor musun?
Ta işte serinlik çökmeye başlar kışın atarım.
Anladım abi. Ama maşallah Rabbim esirgesin, çok güzel beğendim. Bu sandıklar da ayrı sen mi yaptırdın yok?
Bu sandıkları her güzel yaptırdık Mustafa.
Vallahi güzel olmuş ya. Bölüm bölüm var ya.
He.
Bak, bunun da altında yavrular var arkadaşlar. Maşallah güzel güzel bakmışlar.
Döşü güllü.
Bu da son yumurtalarında.
İspanyolları da akıttım ben. Normalde Ha bak hep İspanyol.
Bunları da mı satıyorsun abi?
He.
Maşallah güzelmiş. Ortalama fiyatları ne abi bunları verdiğinde mesela?
Ya kardeş şimdi İspanyol var 1 milyara.
Evet.
İspanyol var 6 milyara, 7 milyara.
Evet.
Şimdi ne söylesek bize kan lazım, bider lazım.
Evet.
Bider olmadıktan sonra yok. Ha, bende mülemans var. Yukarıda 10 kardeş uçuyor. Yani mülemans her yerde var. Fakat bana der misin ben 2000 kâra vermem tekine.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Çünkü yani bider alın ha. Damar kan çok önemli.
Doğru söylüyorsun. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Zaten bu sezon bitti de.
Evet.
Zaten biz kışın tekrardan seni bir ziyaret ederiz.
İnşallah.
Yavrularının böyle olduğu zaman seni bir ziyaret ederim.
İnşallah.
Hem almak isteyen arkadaşlar yavrularından tedarik ederler.
Aynen.
Hem de buranın güzel bir havasını görmüş olur. Şurada bir çayımızı demler içeriz yani.
İnşallah. İnşallah kardeşim başım üstüne. Gel.
Zaten arkadaşlar hatta sık sık buraya geleceğiz.
He, gel.
İstemezse de dama çıkarız.
Tabii. Gel.
<laughs> Bu arada kamera sistemlerini falan da gösteririm.
Zaten
Bu aralar biraz sıkıntılı olaylar var.
he.
Başımıza da gelmişti.
Gel.
Sistemlerinizi eksik etmeyin. Bak bak şimdi yukarıya çıkacağız.
Yukarıda çıkardığımız yavrulara bak kardeş.
Raylı sistem yapmışlar kapıyı bak. <laughs> Bir şey var mı abi, gelin mi?
Gel. Vallahi şimdiki az bir şey yok. Gel.
Bir dakika. Beton mu döktün sen?
He, burası şey.
Ha.
Mustafa. Zaten beton olmazsa boş.
Abo ben de dökeceğim işte bu hafta kısmet olursa.
Tabii. Sana da tavsiyem betonu döktürdüğün zaman şey yap.
Şap mı döktün?
Sertleştirici var ya. Çimento sertleştiricisi. Kırmızı. Bundan dök içine.
Ama ben hazır beton dökeceğim bak.
Olsun. Üstüne dök şap niyetine.
Allah Allah.
Sıkıntı yok.
Faydası çok mu oluyor abi?
Yok he. Bunlar da he?
Niye onun şeyi ne ya abi? Şeyi ne ya abi onun?
Neyi?
O sertleştiricinin suyu mu sızdırmıyor?
Şimdi bunların altı demir olduğu için ister istemez 3-5 kişi çıktığı zaman esner.
Evet.
Burada bizim derdimiz ne? Çatlamaması.
Evet.
He. Bugün hemen hemen 6-7 senelik bir yer tek tük yerlerde çatlama var. Ben bunu zaten böyle yapmasam ister istemez altı.
Ama sızdırmıyor değil mi abi bunlar?
Yok yok. Altı hem şıngır. Efendim ÖSB aynısı.
Benkin aynısı. Benki saç. Ben ama şiş de attıracağım içine.
Aynısı. Aynısı.
Bu arada yer abi şahane. Bir de direkt elin altı ha.
He.
Farkında mısın?
Aynen.
Kuşun peki uysallığı nasıl abi?
Ya işte yavrudan kuş nasıl olursa
Ona göre mi alıştırdın?
kuş değil he. He.
Şu an bu zirvede en yüksek damlardan bir tanesi kuledeyiz arkadaşlar. Beydilli'nin kulesi. Bizim taraf nerede? Abi sen bizi görüyorsun buradan.
Mustafa şey. Ya göreyim tabii ki Söğüt karşımızda işte.
Bak bizim yeri göstereceğim arkadaşlar. Bu kadar göster.
<laughs>
<laughs> Göstermiyor.
Dur az.
Tam bak şuradayız biz. Yani dürbün olsa benim damı net görürsün sen. Bu arada şu damı bir gösterelim. Şöyle arkadaşlar. Sandviç panelinden yapmış abimiz bu arada.
Şimdi yuvayı göstereceğiz. Abi çok yüksek lan.
Ey Mustafa.
Abi çok <laughs> yüksek. Çok yüksek. Buradan kırpak geçsem var ya, solu var ya, Osmaniye'de alır belki. <laughs> Vallahi bayağı bir yüksek arkadaşlar. Şimdi şu şekilde yuvaları da bir gösterelim.
Mustafa son parti yavrularımız bunlar.
Bunlar son yavrularım.
He.
Oo, kara kişi kuyruğu beyazlar.
Bunları çıkarttık.
Bunları uçuma mı çektin?
He.
Uçuma mı çektim?
Bunların içinde biraz uçan var. Biraz satacağımız kuş var kardeşim. Yalan olmasın.
Neleri mesela vermek istiyorsun abi?
Ben İspanyolları göndereceğim. Mesela bak ki olacak kuyruğu beyaz var orada.
Hani?
Bak sandığın arkasında, yeminin arkasında.
Heh. Şurada evet.
He.
Dişi mi o kuş?
O kuş tek çıktı. Biz erkek diye görük de hazır helal yani. Ne söylesek yalan olur.
Evet.
Mor güllülerin bak hep kardeşleri.
Ha, bak buradalarmış.
He, bunlar uçtu kırptım ben.
Şu kır ne abi?
He?
Kır gibi olan kuş ne?
O kır, şu kır postadan kardeşler.
Öyle mi?
He, aşağıdaki anası. Bak o mavişin döşü gülünün büyük teki o.
He, kardeşi de burada var.
He.
O da çok güzelmiş abi.
Bak şu da onun kardeşi. Bunu düz verdi.
Bunu düz vermiş.
He.
İspanyol kaç tane var abi ya?
İspanyolumuz var kardeş ya. Daha İspanyol döşü güller bu tarafta.
Bunlar döşü güllü mü? Bu rengi açık yemin üstünde olan.
Onlar döşü güllü değil. Bu az eyle verdi. Kardeş.
Güzel vermiş ama çok güzel vermiş abi.
He. Güzel he. Esas A döşü güllerim burada.
Dur abi gelin buraya da. Dur burayı kapatalım o zaman. Dur buraya tekrardan geleceğim. Şimdi burada çok güzel kuşlar var.
Esas döşü güllüler.
He, döşü burada.
He. Bunlarda kan da sağlam. Yani bider de çok güzel. Mustafa ana baba da papağan gibi.
Abi şimdi biz böyle bir çiftliği yapsak ne kadar bir paraş olur ya?
Hı?
Böyle bir üçünü.
Vallahi kardeş bunu ben daha cücüklerdi. Sağ olsun bir arkadaşımızın aracılığından aldık he.
Yavruydu mu abi? Kardeşler mi bunlar ya?
He. Metin kardeşimin aracılığından aldık. Bunu da bize 20 bin mi saydılar ne ettiler?
Daha yavru cücük abi.
He. Tabi cücüktü.
Şimdi geçip daha bu mevlana bunun yavrusunu vereceksin ki maliyetini şey yaparsın yani sen.
Tabi. Ya bize şey lazım ya. Şimdi çoğu arkadaş belki çoğaldığı için fiyatı fazla diyebilir. Fakat bize kan lazım.
Tabii canım. Burada ne var abi?
Bize kan lazım. Benim oğlan tutmuş bir tane. İlla uçurayım dedi.
Tuttuğuna bak hele. <laughs> Güzel de tutmuş bu arada, kuyruğu beyaz tutmuş yani.
<laughs> He. He biz de dedik.
Dur şeyle kapatak da kaçmasın.
Uçur dedik.
Çok şirin bir damım var abi ya.
He.
Vallahi. Şu yavrulara geri bakacağım ya. Orada yarım kaldık biliyor musun?
He. Çıksınlar mı?
Yo dur içeride kalsın. Güneşten gösteremezdik. Gene çıkartırız. Mülamas dediğin de bu değil mi abi?
Benim damızlık dişi o kardeşim.
Çok güzelmiş ama.
Bak onun 8-9 tane kardeş yavrusu içeride uçuyor.
He, çok güzelmiş. Kara kişi peki abi? Benim dişimin aynısı ya.
Kara kişmir. He. Şu kara kişmirler hep onun yavrusu. Bak o benim damızlık dişim.
Bu damızlık dişin mi?
He. Ardizon da damızlık bende.
He.
Ha, Ardizon'un yavru şu tek çıktı, o da erkek, Allah bilir ya.
He, o da erkek mi?
Erkek. Aynen.
Bu küçük olan, şey dişi olan.
Anası o.
Nasıl ufak değişikmiş ha.
Ana.
Diğer arizonlara göre var ya çok değişik.
Mustafa bunlar zevzir, zevzir gibi. Yani belli olması güzel. Bunlar uçuma da doymaz tabii, ben iri.
Değil mi? Bazı ardizonlara bakıyorum abi çok böyle iriler yani.
Yok yok. Ben iriyi sevmem kardeşim. Yani.
Bu çok arkadaşlar bak dikkat ederseniz ufakmış. Kişbirden bile mi ufak ha?
He.
Dikkat ettin mi? Şu opal alacası ne ya abi?
O palları da aşağıda bizim bir olacak uyru beyazımız vardı kardeş.
Evet.
Attık. Normalde ben hamal diye attım.
Evet.
İki azdan belli verdikleri bak. Opal.
Şu yukarıdaki.
He. Aşu opal.
Evet.
Ondan sonra nerede? Aşu opal. Hep bunlar kardeşler.
Hmm. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Maşallah Rabbim nazarlardan esirgesin arkadaşlar.
He.
Siz de yorumlara bir maşallah yazın. Hepsi yavru güzeller. Bir de kaliteli kuşlarmış yani.
Maşallah yazın arkadaşlar. Bak hası da...
Şu İspanyol ne peki abi?
Hı?
Abi öten cezaevi işlemeli olan İspanyol ne peki?
Kardeş bende o bunlar hep yavrudan bende. Ben normalde onu damızlık olarak ayırdım.
Evet.
Ayırdım. Çoğalttık, yalan söylemeyek. İsteyen olursa onu çütünden de verebilirim.
Yandaki mi dişisi açık olan mı koyu olan mı dişisi?
Ayağı pis işlemeli bak.
He ha.
Dişisi. Zaten Mustafa biri kara biri beyaz ama çoğunluk bende hep beyaz atar.
Peki bu yavru hangisinin yavrusu? Bak bu yavru çok hoşuma gitti benim.
O yavru işte onun yavrusu. O karadan şeyin tabi.
Onun mu yavrusu?
O aşağıdaki baktığın yavru yok mu karacın aynı ona benzeyen.
Evet. Evet.
O da onların yavrusu.
He, bak yavruyu da güzel veriyormuş ha.
He. Çok güzel.
Şimdi normalde piyasada dişiler genelde koyu oluyor ya.
He.
Bak bu tahminim bu kuş dişi.
He. Çok güzel.
Çok da güzel vermiş yani.
Hatta bir tanesini de senin mahallede Cumo diye arkadaşım var ya.
He Cuma Yavuz.
He, biz ona verdik dişi teklerini. Aynı o da beyazcıldı.
Şimdi soran arkadaşlar illa ki olur da. Fiyatı ne ya bu İspanyol, ne istiyorsun sen bunları?
Vallahi damızlık mı?
Evet çütlüye hazır takıma.
Hazır olan. Kardeşim o 8.000 olur Mustafa. O da senin adın geçerse 8.000 olur, yoksa vermem.
8.000 olur. Arkadaşlar eğer almak isteyen arkadaşlar olursa bana dolaşabilirler. Biz de buraya geldik.
Bana
Abimize faydamız olsun. Çütüne 8.000 istiyor.
kana bidere kefilim.
Ama şu şekilde abi ben de şunu dile getirmek istiyorum.
He.
Burada gelen yanıma gelen arkadaşlara da söylüyorum ben. Oturmuş çütlü yavrusu altından geldiği sürece, güzel geldiği sürece, böyle kaliteli geldiği sürece 8.000 mi? Bence çok değil. Anlatabildim mi?
Bak ben sana bir şey, ben 10.000 de diyebilirdim. Bu senin için.
Evet.
Sen çıktın diye.
Yok yok, ben genel olarak bazı arkadaşlar şu şekilde söylemek istiyorum.
Yani damızlık arayan
Ya 8.000 kuşa mı verilir diye. Zaten gelen çütlü aldığın için yavrudan parası çıkıyor ki abi.
Mustafa iki tane yavruya 21 bin vermişim.
Dur dur. He dur dur. Yavruyu satıyorsun gene çütlü kalıyor aslında, anlatabildim mi?
Aynen. Aynen.
O yüzden çok değil.
Şimdi benim
Bu yavru da onların değil mi abi? Bak bu yavru da onların.
yanımda bak o iki beyazcılın anaları şu. O iki beyazcılın babaları da bu tarafta.
Evet. He, dur onu da göstereceğim şimdi.
He, babaları da o tarafta. Yani Mustafa, yani benim yanımda hazır kuş yavrudan çok çok avantajlı.
Ya şunu
Şimdi sen yavruyu alacaksın, biraz bekleyeceksin.
Olmadı.
Şu da pembe mi diyorlar abi? Şu biraz döşü biraz daha sarımsı gibi, şu diğer İspanyol'un koyu olanı var.
2-3 mü? Pempecil değil mi?
He.
He, pembe İspanyol. İşte demek ki ırkında varmış Mustafa.
Irkında demek ki dediğin gibi varmış.
Aynen onu da öyle verdi.
Ama şu şekilde söyleyeyim, iştah açtı ya. Şu kümes var ya, böyle ayrı özenle koymuşsun, çok güzel olmuş.
Aynen.
Şu da uçan mı abi?
He Mustafa işte biz de meraklıyız kardeş.
Abi uçuracaksın da yani uçurmazsan var ya, ben de yani satamam ben bunları.
He.
<laughs> Uçururum hep.
Ya işte şey ya kardeşim tüy tüy. Yani ben bunu bir kuşu bir adama değişemem.
Evet.
Yani eğli insanlar var, eğli arkadaşlarımız var. Eğli dostlarımız, dost dediğimiz adamlar var. Yani kendi kendini bir kuşa satan adamlar var.
Evet.
Yazıklar olsun onlara Mustafa.
Öyle. Bir kuş için çok küçük bir seviyeye düşen insanlar var da.
Aynen.
Şurada gerçekten şunu özetle geçmek istiyorum. İspanyollarına bu arada kuşların geneli güzel. Şu şeye çok bayıldım ben. Şu seriye var ya.
Ne ya?
Çok özenle seçmişsin.
He.
Çok güzel olmuş yani.
Güzel değil mi?
Maşallah. Uçur da yani bunlar abi.
Aynen.
Kuş damına da yakışır yani senin.
Mustafa yani biz de meraklıyız kardeş bak. Aa, hemen hemen o çakmaklı olacakların kuyruğu beyazların kardeşleri burada.
Uçur uçur abi. Bu arada damın her yerine de kameralar koymuş güvenlik amaçlı.
Ya kamera.
Güzel.
Kamera iyi oluyor ya.
Abi. Gideni atlayanı görüyorum, bari için rahat oluyor yani.
Gel kardeş.
Burası da uçum yerim abi.
Bunlar da benim oğlanın uçanları kardeş. Yani 3-5 tane de bir verik yani oğlana değil al bunu uçur değil. Mülamanslar 8 mi 9 tane hepsi kardeşler Mustafa.
Seviniz mi abi, ne yapıyorsunuz siz böyle? Milamasları seviyorsunuz belli.
Biz aynen sevik kardeş.
Bak burada var. Burada da İspanyollar var. Bayağı bir çoğaltmışsınız.
O beyazcılın pembe dedim işte o ardizon onun şeyi erkeğe içerideki damızlığın he.
Ardizonla mı uçuruyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Erkeğe mi? He, ayırdın yavrudan, şu an ayırdın.
Aynen yok şimdi istirahatteler Mustafa.
Helal olsun. Nasıl söyleyeyim biliyor musun? Şimdi bazı insanlar vardır. Hiç dinlendirmez, sürekli çalışsın şey gelsin diye şey yapıyorlar.
Olur mu ya? Yazık.
Dinlendirmen de ayrı bir şey, güzel yani.
Tabii onlar da bir canlı ya.
Ya normalde dersin yumurtalarını sürekli kaydırın, diğer kaydırın ama kuşu dinlendirmen ayrı bir güzel.
Ben alt yavrular son.
Şu mor ne abi? Şu köşedeki var ya, müzevverli mor var. Bak gösterdiğim.
Karşıda mı?
He, iki milamasının arasında bak.
He. Vallahi onun bir kardeşi vardı Kara Kişbir. Osmaniye kuş sattım. Onun içindeydi.
Evet.
Yani kimse demez onun kardeşi Kara Kişbir kuyruğu beyaz.
Yani onun mu?
He.
He.
Güzel. Şu şekilde yani şuraya ayırmışsın bir 30-40 tane kuş ama zımba gibi de kuş <laughs> ayırmışsın yani.
He. Ya ben bunlara bakmıyorum ya ben oğlan.
Oğlana da güzel kuş vermişsin yani maşallah.
He.
Şimdiden böyle iyi kuş düzmesi de ayrı bir şey yani.
Alışsın işte, iyi uçursun.
Ya şu şekilde sen oğlanlar mesela bizim gibi insanlara göre çok çok tecrübeli. Sen yanında yetişerek usta bir babası var yani.
Aynen.
Şimdi biz sizin gibi dostların yanına gelerek bir şeyler görüyoruz, öğreniyoruz. Sen olan mesela sen gibi profesyonel bir adamın yanında her şeyi detaylı güzel bir şekilde öğreniyor yani. Biz mesela en kötüsünden başlayarak biraz bir şeyler öğrendik. Bu da varmış giysi mi postası mı abi, bu nasıl bir şey böyle?
He.
<laughs> Şu çakmaklı kişiler güzel ya.
Maşallah. He maşallah. Güzeller. Ya bizden iyi kuşçular var. Biz yani daha biz için içine girememişik.
Abi var var.
Yani biz Çorumumuzu kandırık.
Doğru.
Yani Allah var yani çok çok iyi kuşçular var.
Yo var, kimsenin hakkını yemezdik.
He.
Her gittiğim damda mesela hoşuma gidiyor.
Fakat biz de kendi çapımızda. He.
Gidiyorum bir yandan damlara geliyorum. Severek geliyorum şu şekilde. Daha iyilerini görüyorum ya abi.
Aynen.
Yani biraz da kendi şeyimizi de öyle atlatıyoruz yani.
Doğru söylüyorsun.
Maşallah çok güzeller. Kaç tane bile masraf bir sayayım mı abi?
He, 8-9 tane var. He.
8-9 tane var dediğin gibi. Şu kişbir ne ya abi?
Kuyruğu beyaz işte. O kuyruğu beyaz, şu kuyruğu beyaz. İçeridekilerin yavruları.
Evet.
Yani biraz satayım, biraz da oğlanı kıramayık işte. Dedik al uçur dedik.
Sen bu damına bir de çütle ne yakışır biliyor musun abi? Şu Afgan kuyruğu beyazı ne diyorlardı? Şu sırtında bile bir çizik olanlara ne diyorlardı beyaz?
Ne diyorlardı ya? Bir tuhaf bir şey söylüyorlardı.
Arkadaşlar yoruma yazın da unuttum da. Sen ne dediğimi anladın değil mi?
<laughs> Aynen anladım.
<laughs> Kuyruğu beyaz sırtında şu bir çizgisi vallahi unuttum, değişik bir ismi vardı.
Aynen.
Bir çift de ondan yakışır senin kuşuna ama.
Aynen.
Yo maşallah çok güzeller.
Yani çocuk da babadan ne görürse gerçekten yapış. Niye yapıyor bilir mi?
Onu görüyor.
Bak şu çakmaklı alıcıya bak.
Ne?
Tutmuş, bana söylemeden kırpmış. Bak. O kuşun başları tutuk, yelekler beyaz.
Hmm.
Bak bir alacı o var. Yani kuşun içinde eteli olarak kuş güzel maşallah.
Evet.
Yani hakikaten güzel.
Yo güzel. Çakmaklı kişilerin de ayrı güzel. Bak şurada bir tane daha mavişim var.
Evet.
Çok güzel yani maşallah. Mülamaslar ayrı güzel. Bir tane şu yukarıda çak. Ama o kuş kırma değil mi abi?
Hangisi?
Çakmaklarca kuyruğu biraz yukarıdaki.
He. Aşağıdaki göğ alacaların işte yavrusu o.
Öyle mi?
He.
Bu bozbozu ne abi? Cuma'dan mı gelme?
Bu morlar bende yavrudan.
Öyle mi?
He.
Şu an var ya normalde müzeverli var da böyle bozbozlu yok yani.
Aynen.
Bir de var ya fırlamalar ya bunlar var ya.
Anaları da aynı. Aynen anaları da öyle.
Bak bir göstereceğim. Bak şuradan.
Ha o da ya kardeşi yanındaki.
Hı, belli. Soyu arkası belli. Bir de şuraya bakalım mı abi? Burayı kapat abi.
Burada da kırlar mı var burada?
Vallahi Mustafa bunlar da tutsak kardeş.
Dişiler mi burada?
Açık.
Ciddi misin?
Vallahi açık. İşte gelik damda yatıyor.
O zaman hiç onları göstermeyelim arkadaşlar.
He. Sıkıntı yok Mustafa. Antep zayıdım. Ondan yani kafamız rahat yani sıkıntı yok.
Olsun abi boşver. Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben o zaman damdan bir dürbün aldığımda seni görürüm abi. Sen de beni izlersin.
Aynen doğru söylüyorsun.
<laughs> Çok güzel bir manzaradayız arkadaşlar. Çok da güzel bir yer. Maşallah. Seninle de Cuma abinin vesilesiyle tanıştık oradan.
Aynen, aynen.
Çok güzel bir yer.
Sıcak. Buranın kışı daha bir güzel Mustafa. Normalde oturma yerim orası. Orada kuş olmaz kışın.
Evet.
İşte halimize olmuyorlar. Yani karışma esas.
Seninki de benim sistemim gibi.
Aynen.
Normalde böyle damlarda oturma yerleri olur. Ya otururlar fırsat olmuyor yani.
Aynen.
Ne işten meşgulsün abi?
Ben de okumacıyım kardeş. Başka He.
Dokumacı mısın? Ya Allah rast getirsin abi. Emek verdiğim bir iş.
Sağ olasın.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik abi. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Sağ ol. Meraklıların hepsine selam.
İspanyol'u da şöyle yapalım.
He.
Eğer almak isteyen arkadaşlar varsa, arkadaşlar bunun bilinçli olarak bir video çekmedik. Bunu satmak için bir video çekmedik. Ben burada söylüyorum. Nazarında satmak istiyor abimiz. Yavrularını da kanıtlı olarak gösterdim. Almak isteyen arkadaşlar varsa bize Instagram hesabımızdan da ulaşabilirler. Ben sadece aracı olacağım.
Aynen.
Dostluk kazansın her zaman.
Aynen. Al şunu da bırakak. Meraklılara gelsin.
Dur bir seyredelim. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Uçan bayağı varmış.
Aynen.
Karışma yapıyorsunuz mu abi burada?
Karışma ya olmuyor karışma ya. Hem işimizin yüzünü olmuyor. Hem işimizin şeyini olmuyor. Hem de sen biraz şey ya, sıkıntı ya.
Ama şurada var ya, Antep ayağının altında abi ya. Gece var ya buranın manzarası var ya mükemmel değil mi abi?
Aynen. Aynen gecesi. Gecesi ayrı bir güzel.
Gece var ya buradan var ya damdan inmek istemezsiniz. Hem aşağı kattan hem buradan. Çok güzel bir keyifli yerim var. Allah tadını alırsın abi.
Sağ olasın kardeşim. Mustafa ilk gelmişsin, yer yaptırmışsın kardeşim. Şu kuşumuzu da götür. Bizden sana hediye olsun.
Yo öyle şey mi olur abi?
Bana bak hele. Sen şu olacağı çek. Şu kuyruğu beyazı çek. O kuşu da götür kardeş, bizden sana hediye olsun.
Öyle şey mi olur abi?
Ya yer yaptırmışsın. Bir şey olmaz.
Ya olsun abi ben valla senin yanına geldim.
Hiçbir şey olmaz.
Öyle şey mi olur? Teşekkür ederim. Düşünmem bile yeterli.
Bir şey değil kardeşim. Ne olmuş ki?
Kuş bu arada boşlukta uçuyor abi.
He, kuş hırslı ya, daha aç. Bir de sıcak. Gel.
Bir tane girdi mi lan?
Gel.
Bir de sıcak dediğin gibi abi.
Aynen.
Kuş var ya, sen de hep sırtını görürsün ha kuşun abi.
Aynen ha işte.
Lefini baksana alttan alıyor kuş. Konarlar mı abi?
He, konarlar. Aç ya.
Arkaya bir tık daha verebilir miydin abi dama?
Arkaya derken?
Arkaya doğru uzatabilir miydin? Genişletebilir miydin?
Yok. Uzatamazdım.
He, o beton üstünde kalmıyor.
He. Çünkü ben iki odayı oda üstüne yaptım.
Betonu geçiyor. Anladım. Dam çok şirin, çok güzel dediğin gibi.
Aynen.
Ufak bir oturmalık yer araya gölgeye girmeye var ya, güzel bir yer olabilirdi yani.
He he, normalde burada kuşumuz yok kardeş. Biz yazın koyuyoruz.
He.
Kışın aynı.
Ha şöyle bölebilirsin aslında. Tam şuradan var ya.
He.
Ha şuradan bölüp masada oturmaya var ya, iyi olur aslında. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.